Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar DLS 23'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıkta da olsun, küçük fotoğrafta da olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl 10 tane hesap açabilirsiniz onu göstereceğim. Ama her videoda söylüyorum arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan arkadaşlarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki hiçbir şeye kaçırmayın. Çünkü bu DLS 22'den daha kolay. DLS 23'te birden fazla hesap açmak. Bunu da YouTube Türkiye'de DLS kanalı olaraktan çeken ilk kanal biziz arkadaşlar. Tabi bizden önce <laughs> hemen yükleyen olmazsa. Bu videoyu arkadaşlar bir yarım saat önce çektiğimi bilebilirsiniz. Yani ben yarım saat önce bu videoyu çekmiştim. Atlamadan zıplamadan izleyin. Hiçbir şey kaçırmayın. Yani taze taze sıcak sıcak videoları sizinle birlikte <laughs> yüklüyorum arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayacağım. Direkt detaylı detaylı anlatacağım. Arkadaşlar tekrardan diyorum. Bakın videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki hiçbir şey kaçırmayın. Çünkü DLS 22'den daha kolay bu DLS 22'de hesap bağlamak. İlk defa yani DLS 23'te en güzel <laughs> gelişme belki de bu diyebiliriz. Şöyle bir oyuna girmiştim arkadaşlar. Menajer kartlarına falan baktım. Daha sonra ayarlar kısmına girdim, hesap bağlamada değişiklik var mı diye. Pardon arkadaşlar, şeye bakmıştım bir atladığım yer var mı diye. Hesap bağlama var mı, değişiklik var mı diye hesap bağlama değişmiş arkadaşlar. Çok güzel de olmuş. Şimdi ilk olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan arkadaşlar oyun, görüntü, ses, kontroller ve gelişmiş alt sekmeyi görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar gelişmişe tıkladığımızda bakın Apple, benimki iPhone olduğu için Apple ile oturum aç diyor, bağlantı kesildi. Buralara arkadaşlar hiç girmenize gerek yok. Bakın şuradaki yasal uyarıların üstünde i var ve onun yanında tablet ekran var arkadaşlar. Tablet ekrana tıklıyoruz. Bakın burada ne diyor? Profilini en fazla 5 cihaza bağlayabilirsin. Yeni bir cihaza bağlamak için kod oluştur düğmesine bas diyor. Kodu oluşturuyoruz arkadaşlar. Orada zaten ekrana girdiğinizde kod oluşturma düğmesi açılıyor.
İstediğiniz kodu oluşturuyorsunuz. Bakın çok kolay. Hemen geldiniz, i'nin yanında yasal uyarıların yanındaki çift tablete tıklıyorsunuz. Çift telefona işte. Fark etmez, ikisi de aynı. Çift telefona tıklıyorsunuz. Hemen kod oluştur diyorsunuz. Bakın profilini en fazla 5 cihaza bağlayabilirsin diyor. Kod oluştur, yani bunda arkadaşlar işte bir hesaba girilirken diğer hesaba çıkmanıza mesela bir cihazda açık hesabınız diğer hesaba da girip oynayabilirsiniz. DLS 22'deki gibi oyundan atma sorunu yok. Şöyle adımlarımızı onaylayalım arkadaşlar. Siz de bekle diyorum. Bazen sesim gidiyor olabilir. DLS 22'deki gibi oyundan atma sorunu yok arkadaşlar. Ondan sonra hemen onun yanında bakın şöyle bir ekran var. Telefonun yanındaki telefon bağlama ekranına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada profili bağla diyor. Oluşturduğunuz kodu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu cihazı başka bir profile bağlamak için diyor. Bağlama kodunu buraya gir diyor. Bağlama kodunu girdiğinizde arkadaşlar yeni cihazınızda oyun açılıyor. Peki arkadaşlar, Facebook olarak bağlamak istiyorsanız da hesabınız eski Facebook hesabınıza bağlıysa, geçen seneden DLS 22'den yapanlar, benim gibi yapanlar, burada arkadaşlar her zamanki gibi bağlantı kesildi diyor. Facebook uygulamasını cihazınıza indiriyorsunuz. Facebook'unuza kayıtlı oyunun kaydolduğu Facebook hesabınıza giriyorsunuz. Daha sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlantı kesildiğinin yanındaki mavi oka tıkladığınızda bağlıyor ve hesabınıza giriyor arkadaşlar. Peki cihazımızı kodu nasıl kaydedeceğiz? Aynı şekilde arkadaşlar. Mesela profili en fazla 5 şurada çift tablete tıkladığınızda kodu oluşturduğunuzda arkadaşlar hesabınız kod üzerine otomatik olarak kaydolmuş oluyor. Daha sonradan arkadaşlar farklı bir cihazda da kodu girdiğinizde cihazınız çalışıyor. Bu kadar basit. Hemen şöyle özet geçecek olursak arkadaşlar. Oyuna girdik. Ayarlar kısmından gelişmişe tıkladık. Ondan sonra buradan arkadaşlar çift tablete tıklıyoruz. Kodu oluştur diyoruz. Kodu oluşturduktan sonra onun yanındaki arkadaşlar çift tabletin yanındaki cihaz bağlama yerine giriyoruz. Kodu bağlıyoruz ve bu kadar basit arkadaşlar. Toplam 10 dakikalık işlemle hesabınızı açabilirsiniz. Birden fazla hesap bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Mesela oyunu sildiniz. Şimdi kodunuzu bir yere kaydedin. Diğer hesabı nasıl açacağınızı anlatacağım. Oyunu sildiniz arkadaşlar. Tekrardan oyuna girdiniz. Yeni hesap açıldığında tekrardan kod oluştur diyorsunuz. Sıfır hesabınızın kodunu buraya girdiğinizde arkadaşlar otomatik olarak birden fazla hesap açılıyor. Facebook sorunu arkadaşlar DLS 23'te olur mu olmaz mı bilmiyorum. Facebook sorunu yaşayan arkadaşlar yorumlar kısmında yazsın. Onların da çözümlerini tek tek oluşturacağım. Birden fazla hesap bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Facebook üzerinden de birden fazla hesap açılıyor. Android üzerinden de birden fazla hesap açılıyor. Çift yönlü arkadaşlar hesap açmayı aktif etmişler. İstediğiniz kadar hesap açabilirsiniz. 100 tane bile hesap açabilirsiniz. Bunun için 100 tane <laughs> Facebook hesabınızın olması lazım. Veyahut da arkadaşlar bakın ne diyor? Profilini en fazla 5 cihaza bağlayabilirsin diyor. Bir profil açıyorsun 5 cihaz, bir profil açıyorsun 5 cihaz, bir profil açıyorsun 5 cihaza bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani DLS'nin bize faydasında 23'ün faydasını da bu şekilde görebiliyoruz. Zaten farklı da bir faydası DLS 23'ün şu anlık bize yok. DLS 22'nin güncellenmiş hali. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım yarayışlı olmuştur. Diğer sorunlarında güncel videoları gelecek. Onlardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olduktan sonra abone ol butonunun yanında bildirim çanı var. Oradan tümünü seçerekten bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yaşadığınız sorunları, sıkıntıları, DLS 23 hakkında sorunları, sıkıntıları yorumlar kısmında yazmayı unutmayın ki elimden geldiği kadar yardımcı olacağım arkadaşlar. Umarım videomuz yarayışlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.